Helal olsun Mustafa başlıyor. O başlasın. Estağfurullah abi sen büyüksün. Öyle öyle. Aşık sen vur söze, şöförsen başkaşa. Sevene can feda, sevmeyene elveda. Helal olsun. Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş. Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara. Gaz fren şanzıman halim duman. Ha. Sev beni, seveyim seni. Aşk bir otobüstür binmesini bilmeli. Ha. Son durağa gelmeden inmesini bilmeli. Bana hava atma. Baban kime yabancı? Kapılma rüzgarıma sen de aldanırsın. Sollama be. beni sollarım seni. Geçme ya. beni ezerim seni. <laughs> Dünya dikenli bir hayat. Sevenler mi kabahat? <laughs> Yaklaşma toz olursun. Geçme pişman olursun. Çilemse çekerim kaderimse gülerim. Be. İstedim vermediler sen şöpersin be. dediler. Tamam. Emeğimiz bilek zoru Allah'ım sen bizi Biz koru. Aşk bir sudur be. iç iç kudur. Aşkı çekene be. derdi bilene sor. Be. Aşk çekenin yol gidenin. Kabahat sende değil be. seni be. de. Ne